Evet. Bir aile e, bu dondurma çubuklarından çıkan şifreyi bir çekilişe yollar. Sonra da e, o çekilişten bir şey kazanır ancak e, çubuğu kaybederler maalesef. Yani bunu izleyeceğiz. Çubuktan hayaller geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum efendim.
Ee, şimdi, e, şimdi kardeşim ben de sıkışık olmasam zaten sizden e, rica etmem. E, bana bir beş bin lira, beş bin lira kadar bir miktar rica ediyorum. E, Ağustos'ta ödeyeceğim.
Beyefendi, ben size epilasyon ister misiniz diye aradım. Siz benden borç istiyorsunuz.
Ama ne olacak ki? Ne olacak ki? Hep biz mi vereceğiz? Azıcık da siz verin he?
Efendim üzgünüm, lütfen epilasyon istemiyorsanız kapatıyorum.
Yok, epilasyon istemiyorum.
Peki, hoşça kalın. Tüysüz günler.
Tüysüz günler. Çok da saçma bir şeyleri var yani. <laughs> Sloganları var. Şuraya bak. Kimsede beş kuruş para yok.
Hayatım adam birazcık haklı gibi sanki. Yani şu devirde kim kime elli bin T L veriyor ki?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Senin azıcık o ailen, o pinti ailen azıcık insan olsaydı, azıcık... Geçen gün ablana gittik, iki tane Türk kahvesini kırk lira yazmış. Ayıptır.
Öyle mi? Öyle mi? Peki senin ailene ne diyeceğiz? Ya ablana gittiğimizde önümüze böyle şatadanak menü koydu be. Ha?
Piyasaya göre uygundu fiyatlar. Ne var?
Öyle mi diyor?
Allah sen ne diyorsun? Bunlar nasıl ödenecek? Bana bunları söyle.
Sen onlar, sen onları ne zamandan beri ödüyorsun?
Senin Bak ben bunları otomatik
Ha? Öyle ve ancak
Açılın ben
ödemede
oturuyorsun öyle.
stajyer
ben bunu.
Ancak...
doktorum.
Ne dedi o?
Anlamadım ben. Ne dedin?
Ne dedi sen bir daha söyle.
Açılın ben stajyer doktorum dedim.
<laughs> Çok etkilendim ya şu an. Vallahi çok etki. Muhasebeciyim desen daha büyük etki yaratırdı kızım. Ne oldu şimdi sen stajyer doktorum dedin de bize ne faydan oldu yani?
Ne işe yaradı sustunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz gene?
Borçları paylaşamıyoruz. Faturaları, kredileri ve de taksitleri. Acaba biz nasıl kurtulacağız? Acaba bizim doktor kızımız bizi kurtarabilecek mi?
Ya stajyerim diyorum anne, daha o konulara gelmedik.
Sevgili ailem. Selamlar. Baba para versene ya.
Al. Selam verdi borçlu çıktık al.
Sen de hemen verdiğince veriyorsun. Çok sorunsuz bir baba oğul ilişkimiz var bizim ya.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen ya?
Ya bütün arkadaşlarımın aile sorunları var. Hepsi derbeder, hepsi yitik. Geçen gün bana sordular, senin bir sorunun var mı dediler. Babam anneme azıcık sesini yükseltti dedim ya.
Oğlum senin derdine sıçarım ha. Bak beni kızdırdı ama şimdi ha.
Baba bu siniri tut, koru. Beni birazdan döv olur mu? İyice ağzımı burnumu.
Allah'ım ya.
Alo.
Hayır hayır, evet müsaitim şu anda. Tam bir aile kaosunun içinde aradınız. Evet. Babam mı? Baba bir kadın seni istiyor. Durum.
Rasim kim o kadar?
Kızım büyütme hemen ya, Allah Allah. Ver şunu sen de gerizekalı ver. Alo. Hayır hanımefendi, ben size neden gerizekalı diyeyim? Ee, evet. Ee. <laughs> Yok canım ya. Ya sen manyak. Hayır saçmalama. Şişt, hayır git deli.
Konuş.
Ciddi olamazsın. He tamam tamam ha ha. He tamam hadi kapat. Kapat, bizim kendi dolandırıcımız var, kapat.
Ne oldu baba?
Ya dolandırıcı ya neymiş? Dondurma çubuğundan şifre göndermişiz de araba çıkmış bize, onu diyor manyak.
Çıbık mı?
Ee çubuk dolandırıcı işte.
Baba doğru. Geçen biz çıbıktan şifreyi gönderdik ya, araba olmuş.
Ne zaman, ne zaman gönderdik ya?
Ya anne ben geçen çikolatlı dondurma almıştım ya.
Ee?
Hatta onun çıbığında şifre vardı. İşte o şifreyi çıkarmak için ben bayağı bir emcükledim, emcükledim burada.
Evet.
O işte o çıbık, o çıbık.
Doğru. Hatta ben sizin üstünüze su içirdim. Üşütmeyin, hasta olursunuz. Boğazlarınız kristalleri.
Dur bir kızım bir dakika lütfen karıştırma.
Lan gerçekten şimdi biz bu arabayı kazandık mı yani?
Eh.
Zengin olduk biz.
Vallahi zengin olduk.
Arabayı arabayı kazandık, arabayı kazandık.
Allah'ım şükürler olsun lan. Araba kazandık, araba.
Herkese yüksekten bakacağız baba, tamam mı? Herkese böyle bakacağız. Tepeden bakacağız herkese. Binadaki Mahmut amca var ya, bıyıklı böyle geliyor. Ona böyle yapacağız. Çık şuradan. Böyle yapacağız. Alay edeceğiz onunla. Memur diyeceğiz ona.
Bir saniye, bir dakika canım.
Sen ne iğrenç bir çocuksun ya. Yemin ediyorum şu araba gelsin seni var ya keyiften döveceğim. Vallahi keyiften döveceğim seni.
İşte bu.
Tamam lütfen, lütfen bir şey söyleyeceğim.
He.
Biz bu arabayı <laughs> nasıl alacağız?
He, ka- kadın şey dedi işte. E, ben dedi bugün geleceğiz dedi. Çubuğu dedi bize dedi verin.
Aa, tamam.
Onun dedi üstündeki şifreyi kontrol edeceğiz. Araba sizin dedi. Tamam. Çubuk.
Tamam, e, verelim. Çubuk nerede?
Çubuk nerede?
Ha.
Çubuk. Bak. Çubuk nerede?
Bakalım çubuk, çubuk nerede olacak? Evde bir yerde.
Ee, ya bir saniye, ne- nerede bıraktıysanız oradadır bir kere.
Ay anne.
Vallahi bravo ya. Neyi kaybetsek bunu söylüyorsun, hiçbir şey bulamıyorsun. Al. Arkadaşlar bakın, herkes arasın, çubuğu arayın. Üstünüzde.
Belki.
Kim?
Ay ben bir flashback yaşadım şu anda.
Ne oldu?
Şu sehpanın üstündeki kasenin içine bırakmıştım ben.
Burada yok.
Yok.
Burada.
Yok baba.
Burada yok.
Ya
Yok yok. Nerede bu çubuk? Burada yok bu çubuk. Çubuğu vermezsek arabayı vermezler.
o, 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 o çubuk muydu ya?
Ne demek lan o, o çubuk muydu? O, o çubuk muydu ne demek oğlum?
Bir dakika. Hayır. Baba.
He?
Vallahi şu anda çok ağzım burnumu kır istiyorum ama.
He nerede?
Baba anlatayım ben. Şimdi o şöyle.
Ya.
Ya işte <laughs> ben de evde kimse yokken seni çağırayım da ders çalışırız falan dedim.
Ama Necip yaz tatilindeyiz.
Ha işte önümüzdeki sene sınav var ya, onu düşün, ona çalışırız.
Boş ver dersi falan ya. Zaten canım çok sıkkın.
Ne oldu, hayırdır?
Bizimkiler boşanıyormuş.
Aa.
O kadar şanslısın ki, o kadar güzel bir ailem var ki. Keşke senin yerinde olabilseydim.
Ha, hayır, bizimkiler de boşanık. Tabii boşanık bizimkiler de. Ya gittiler, şu arifesindeler.
E gittiler dedi.
Boşan, boşanık arifesindeler tabii. Boşa yazdılar şu anda. Memlekete gittiler boşanmak için. Çünkü sonuçta ailelerle evleniyoruz ya. Biz bayağı ailecek boşanmak için hani.
Sizde öyle mi oluyor?
Tabii kutlayarak ailecek ayrılıyoruz.
Çok kötü, daha kötü.
Dram ya, bayağı dram hayatım.
E biz bayağı aynıymışız.
Aynı ya. Hayatlarımız bak böyle denk gidiyor bak. Şu şekil.
Sana kıyamam. Daha bir yakın hissettim. Gel buraya.
Ne diyorsun ya? Sarılacak mısın? Allahsıza bak gibi.
Sana kıyamam ya.
Ee?
Daha bir yakınlık kalpten hissediyorum biliyor musun artık?
Ne, ne diyorsun ya?
Aramızdaki bağ güçlendi.
Bence de kesinlikle öyle oldu. Güçlendik şu anda. Daha bir güçlü hissediyorum ben de kendimi.
Acaba film mi izlesek?
Ne, bırakacaksın mı?
Bir <laughs> hani televizyona bakalım diye.
Ha, ha bakacaksan ha, tabii.
E, film mi izlesek?
Film İ- izleyelim. Film izleyelim.
İzleyelim.
Bildim. Ö, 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 ö.
O ne? Ö, ne?
Bildim. Bildim, film diyorsun. He, film, film, ö, film, he.
Necip ne yapıyorsun? Götün başına ayrı oynadı bir film izleyelim dedik ya. Ay kendine gel yani.
Doğru diyorsun. O zaman ben dedemin sincaplarını açıyorum.
Aç. Şey, e, toka verir misin ablandan bana? Saçımı toplayayım.
Şey, ablam evi terk etti ya. Pılını pırtını topladı, kocaya kaçtı.
Çok kötü ya.
Çok kötüyüz, rezalet durumdayız ya. Hiç iyi değil.
Tamam, başka bir şey, kalem falan da olur.
Kalem, sen. Bunlar olmaz, fatura olmaz. Şöyle bir şey var.
Olur, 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 olur.
Olur mu?
olur.
Heh. Onunla toplasın.
Toplasın yeter yani.
E tamam o zaman ya.
Boynumu rahatsız ediyor da.
Eyvallah.
Aa, oğlum, Yaren, ne yapıyorsunuz siz öyle?
Ah, merhaba Zehra teyze, nasılsın?
Yanaklarınız al al.
Döndünüz mü Zehra teyze?
Döndüm döndüm, ne oldu, üzüldün mü?
Yo estağfurullah estağfurullah, siz iyi olun yeter ki.
Ee, oğlum baban nerede?
O adamı anma bu evde. Sakın ha anne. O adamın bahsi geçmeyecek bu evde.
Ne diyorsun oğlum, ne?
E hadi o zaman biz gidelim de annem de tek başına ızdırabını yaşasın evde.
Hayır, ne oluyor? Bir dakika, bir şey An anlamıyorum.
Her şey daha güzel olacak Zehra teyze. Siz güçlü bir kadınsınız, tamam mı?
Ben anlamıyorum şu anda. Ne oluyor? Aa, şişt, oğlum kafayı mı yedin sen? Aa, lan Allah! Allah Allah!
Lan neler yaşadık ya.
Ee, çubuk kızla beraber gitti yani öyle mi?
Ya siz bana bir söyler misiniz nereye gittiniz? Çubuk nerede?
Ya nerede olacak? Bir yere de gitmedik anne. Mahallede biraz dolaştık sonra geldim ben eve zaten. Çubuğu da verdi geri koydum oraya.
E yine başa döndük.
Ulan madem çubuğu oraya geri koydun niye bu hikayeyi anlattın bize?
Kızdıysan döv.
Allah Allah! Ben çıldıracağım ya. Ya hani sen getirmişsin çubuğu buraya koymuşsun. O zaman bu çubuk nerede şu anda?
Ay ben bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ama kızmayın, öyle bakmayın ne olur. Kapıcının karısı olan Esma Hanım var ya, o temizliğe gelmişti. Acaba o mu aldı?
Al işte.
Allah, Allah sen. Ara hemen ara Esma'yı ara hemen.
Arayayım.
Ara çabuk. Ara gelsin gelsin.
Ay çok korkuyorum Allah'ım ne olur ya Rabbim.
Ara gelsin.
Esma! Canım salı günü boş musun? Ee, benim kardeşime bir temizliğe...
Kızım konumuz o mu şu anda? Söyle gelsin hemen.
Ha, tamam e, canım sen hemen koşarak bize gelir misin? Çok acil bir konu var ama çabuk gel, tamam mı? Tamam canım, haydi geliyor.
Gel.
Sen benim şu kocaya kaçıyorum dedin lan. Allah belanı.
He güzel olmaz mı? Kaçsan güzel olur. Ne olacak ki? Ailecek bir kaos yaşarız hep beraber.
Ya boş boş konuşmayın ya.
Aha vallahi geldi.
Aç, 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 aç.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Zehra abla hayırdır?
Canım Esma'cığım, e, şuradaki kasenin içinde bir çubuk vardı. Ona ne oldu bir söyler misin?
He, o çubuk mu?
He, o çubuk mu dedi? Gitmiş çubuk.
Vallahi kırdı Kesin kırdı.
Çubuğu almış götürmüş gitmiş çubuk.
Ne oluyor ya? Bir çubuğun lafını mı edeceksin?
Ya yapmayacağız hadi anlat abla ne yaptın çubuğa ya lazım işte.
Vallahi ben evde temizlik yapıyordum. Rasim abi daha böyle iki seksen yatıyordu.
Babacığım kusura bakma. Harçlık veriyorsun ama okuldaki arkadaşlarım hep böyle yapıyormuş. Benim de yapmam lazım. Helal et.
Oğlum.
Ya da haram et, daha iyi, boş ver.
Oğlum yapma. Günah, günah.
Olsun bir şey olmaz ya.
Nasıl bir şey olmaz ya? Bak, böyle bir çubuk neyin alsan vebalini ödeyemem.
Ne saçmalıyorsun ya Allah aşkına.
Çocuğum ne yapayım? Allah! Üf, kapıda bık bık bitmedi evin şu kapısı.
Esma, arıyorum arıyorum. Ne açmıyorsun?
Temizlik yapıyorum, görmüyor musun? Yavaş konuş, adam uyanacak.
Milletin evini temizliyorum, bizim evi bok götürüyor. Gel de kendi evini temizle.
Ver parasını temizleyeyim, yok öyle bedava iş.
Allah Allah ya. O zaman ben de para alayım, alışverişi öyle yapayım. Böyle bir mantık var mı ya?
Ya saçmalama de git.
Ya nereye gideyim bak? Bağırtma beni milletin önünde.
Bak yaklaşma vallahi saplarım he.
O ne kız?
Çubuk.
Sen bana çubuk mu çekiyorsun? He? Bana çubuk mu çektin? Anam çok korktum, hanım beni çubuklayacak. Ay çok korktum, çubuklanacağım şimdi. Ya tuz ruhunu çekiyorum, çekiyorum, kafam değişiyor ya.
Sana bir...
Saçma saçma hareketler yapıyorum. Gel şu evi
Ne oluyor ya? Ne bu gürültü ya?
Ee, Rasim abi, İsmail geldi de sen devam et. Uyu uyu, o şey yapacaktı, çöpleri e, alacaktı. Ee, değil mi Rasim Allah seni kahretmeye?
Pardon abi. He.
Al şunu çöp adam. Hadi git, gel git.
He, çubuk kadın. He.
Çöp adam, gel git.
Baba. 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 Baba.
Ne oldu?
Bana para versene ya.
Lan, lan cebinde para vardı, ne oldu para?
He, ben aldım, kızdın mı?
Lan oğlum bak sen benim canımı sıkıyorsun artık ama ha.
Yapıştır bir tane yapıştır.
Ya öyle.
Ya kızım madem çubuğu geldin buraya geri koydun. Ee, niye anlatıyor o zaman bu hikayeyi bize?
Siz her zaman dersiniz ki temizlikçiler koyduğumuz her şeyin yerini değiştirir. İşte ben değiştirmedim. Eyvallah.
Vay anasını ya. Acayip şu an ben acayip etkilendim bundan yani. Çubuk yok.
Hayır ya, o çubuk o çubuk olamaz ya.
Kızım ne oldu? Sen ne yaptın? Çubuğu sen mi götürdün yoksa?
Ya baba bak ben şimdi tam evden çıkacaktım tamam mı? Hastaneye doğru gidiyordum. E, has... Ah.
Ayşen kızım nereye?
Hastaneye Mehmet amca.
Ya bana bir baksan ya, çok kötüyüm.
Ay gel bakayım Mehmet amca.
Böyle sanki içim kıyılıyor. Böyle bir eşkime de var, bir de böyle dolanma var.
Ya
Böyle ağzımda da bir soğan tadı var hep.
e, bu tantuni tarifi, sen bana tantuni anlatıyorsun Mehmet amca.
Ay hayır.
E, geç muayene edeyim bari, geç.
Bana bir muayene et kızım ya.
Ha. Acelem de vardı ama neyse. Ay
O ne?
çubukla bakacağım Mehmet amca.
Hayır, benim çubuğa tikim var.
Nasıl ya çubuk?
Hayır, çubuk görünce böyle patlayacağım gibi oluyor. Midem ikiye ayrılıyor, böyle kıyım kıyım kıyılıyor.
Ya bu da karnıyarık tarifi Mehmet amca. Ay sen git bir yemek ye Allah aşkına ya.
Ya olur mu kızım ya? Ne demişler, iyi olacak hasta doktorun ayağına gelir.
O öyle bir laf değil ya. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelir.
O zaman kalk bize gidiyoruz.
Ne alakası var öyle bir şey mi ya?
Ben, ben iyi olacağım. Bana bakacaksın kızım.
Ya Mehmet amca kötüysen niye hastaneye gitmiyorsun?
Hadi kalk.
Nereden geliyor?
Ee ne yaptın sen hastanede? Gittin çöpe falan mı attın çubuğu?
Hayır baba niye çöp atayım, cebime koydum çıkarken.
Lan cebine koyduysan o zaman çubuğu burada.
Evet burada.
Önlüğü cebinde o zaman.
Evet.
Ha?
Ben o önlüğü yıkadım.
Anne ya.
Kız seni Allah kahretmesin. Nasıl yıkadın, şifre var üzerinde.
Ya, ya hiçbir şey olmaz. Annem sen getir onu. Annem getirir sen onu, kurban olurum sana getir. Ya baba ben onu bir saat emcükledim diyorum. O zaman çıkmadı şifre ya. Yıkama öyle bana hayatta çıkmaz ya.
Ya makineyle senin dilin bir mi ya? Ne kadar kendini bir şey bak.
Ya sus be, sus be, sus be.
Ben...
Gel getir git. Hadi çıkar çıkar çıkar.
Allah vallahi bir şey var.
Lan bu ne? Çubuğa ne olmuş?
Ay yıkayınca çekti herhalde.
Ya.
Bu çubuk.
Hayır saçmalama çubuk çekerim ya. Mehmet amcayla lokantaya gittik. O şuradan bu. O yüzden cebimde. Diğer cebime bak.
He, tamam dur. Dur.
Anam! Vallahi buldum. Bakayım şifre, şifre yazıyor musun? Şifre, şifre yazıyor musun?
Yazıyor.
Vallahi yazıyor, şifre yazıyor musun?
Ne öyle hey, hadi doğru.
Vallahi.
Zengin bir aile.
Baba nasıl sevineceğiz? Parayı bulan biri nasıl sevinir ben?
Çok iyi. Gel buraya, gel sana haberi çok güzel.
Vallahi.
Çok güzel, vallahi bulduk. Kazandık, kazanacağız parayı.
Kazandık. Dur. Bizim ananana gideceğiz.
Ya, ara, arabayla gideceğiz.
Çok güzel. Ee? Aç aç şeyler geldi.
Geldiler.
Kim geldi ki?
Aç aç.
Tam vaktinde ya.
Merhabalar, merhabalar. Ben Yala Yala dondurmalarından Aslı.
Yala yala. Evet.
Ee, siz de Yala Kazan kampanyasının şanslı ailesi olsa gerek, değil mi?
Buraya geldiğinize göre. <laughs>
Evet, evet. Ee, çubuğu alabilir miyim acaba?
Ben şöyle takdim edeyim.
Var.
<clears throat> Bakayım bir şey.
Şifresiyle beraber.
Sağ olun, teşekkürler. Bir kontrol edelim bakalım doğru mu?
Hemen bir bakayım.
Bir bakalım, bir saniye.
Hadi bakalım. Ne yazma?
<laughs> Şifreyi yazalım.
Allah'ım inşallah.
Ee, e, lavanta kokuyor bu sanki.
Lavanta benim vazgeçilmez yumuşatıcım.
<laughs> Allah Allah, tamam.
O neler kokuyor siz farkında değilsiniz o.
Şöyle bir... Evet, evet şifre doğru.
Vallahi doğru.
Doğru.
Araba bizim oldu.
Tebrikler.
Sağ olun.
Şeyde. Ee, şöyle.
Araba
Yap oğlum.
Evet. Ee, aracınız, e, aracınız iki bin yirmi iki model.
Oo güzel.
bir milyon dört yüz elli bin T L değerinde.
Ha. Harika.
Abu be! Abu be! Yapacağız. Kornayı mornayı yapacağız hep.
Ee, <clears throat> şimdi şöyle bir hesaplıyorum.
Yap oğlum.
Evet.
Ee, evet, toplamda e, beş yüz seksen lira bir vergi ödemesi var. Onu öderseniz araç sizin. beş yüz seksen,
beş yüz seksen bin T L biz size vereceğiz önce.
evet vergi ödemesi, sonra araç sizin olacak.
Ve he, beş yüz seksen bin T L biz o zaman
Evet, aha.
O, olur, olur.
seksen bin T L seksen bin T L
beş yüz seksen bin T L.
bin T L. Sende ne kadar var sende?
Senden çaldım beş yüz var benim.
beş yüz var. beş yüz seksen bin, bir dakika beş yüz seksen bin lira kaç lira oluyor?
Kaç tane?
beş yüz seksen bin lira kaç yani?
Herhalde belki beş
beş yüz seksen bin tane bir lira.
beş yüz seksen yani bir, bir, bir liradan beş yüz seksen bin.
bin tane.
Mesela beş liradan olsa kaç bin tane olması gerekiyor mesela?
Bin tane. Bir oturup hesaplayalım.
Kaç bin tane olması gerekiyor mesela?
Onu bölemeyiz baba.
Kaç tane yirmi lira? Kaç tane yüz lira?
Baba.
Kaç tane iki yüz lira lan?
Baba.
Nerede bulalım biz onu?
Baba.
Çubuğu vereyim isterseniz.
Babam.
Ne yapacağız biz?
Sol kolumda uyuşma var mı?
Var.
Kalbin tekliyor mu?
Bekliyor.
Beyaz ışığa yardır babam. Koş baba ışığa koş.
Lan senin gibi evladım aldım.
Hayır, hayır, yapma! Yapmayın!
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Allah Allah.
Bence bugün seyirci artık gaza geldi. Ben
Bu gecenin hatırına.
bu gecenin hatırına bu skeci de çok zil diyoruz. Değil mi? Tam böyle zil değildi sanki. Bu böyle biraz daha böyle hikayelerde böyle biraz daha içeride kaldık. Biraz daha acaba o çubuk geriye döndüğümüzde başka yerlere mi gitseydik? Böyle bir içeride daraldık gibi geldi ama hu hi hu. Böyle yani zile alışmış bir seyirci, enerjisi yüksek bir sahne, enerjisi düşmedi, çok güzeldi ama zil değildi gibi. Arif ne hissediyorsun? Yani zil miydi sence?
Yok değil, zil.
Zil ama falan ya. Bir sonda zil alsın diye yaptım bir ama. Bir de yani bence bu skeçlerde şey çok önemli. Final çok önemli. Yani finalde beş yüz seksen bini tartıştınız yani kaç tane bir lira, kaç beş yapıyor falan. Ya orasının empatisi çok yüksek olduğu için finale böyle zillik bir finali vardı. Ama Yasin'cim senin girdiğin yerde çok iyiydi. Evet, çok yükselttin. Evet diyor bak. Yasin akrabası mı var burada? O... <laughs> Senin fanın ama.
Hayır.
Yasin sen girince çok gülen biri var biliyor musun salonda şu an?
Çok mutlu oldum.
Vallahi mı?
Vallahi. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Bravo. Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla. Bravo.
Başlıyor şimdi mutfakta.